Üniversite Sanayi İşbirliği'ne hız veren Dokuz Eylül Üniversitesi Rektörlüğü, Araştırma Üniversitesi misyonuna uygun olarak kurum bünyesindeki laboratuvarları tek çatı altında topladığı DEÜ Laboratuvar Yönetim Sistemi'ni hayata geçirdi. Sağlık, fen ve mühendislik alanlarında özel sektörün ihtiyaç duyduğu analizlerin dikkate alınarak oluşturulduğu yeni sistem sayesinde kişi ve firmalar hem kurum bünyesindeki laboratuvar, cihaz, analiz içeriği ve hizmet bedeli gibi konularda bilgi alabilecek hem de dijital ortamda sorumlu kişilerle iletişim kurabilecek. Akredite olmuş laboratuvarlara erişim imkanı da sunan delab nokta d u nokta edu nokta t r internet adresi üzerinden hizmet verecek sistem sürekli güncel tutulacak. Araştırma üniversitelerinin laboratuvar altyapısını ve teknik imkanlarını özel sektörün kullanımına sunduklarını ifade eden DEÜ Rektörü Profesör Doktor Nüket Hotar, bu sayede yenilikçi girişimlerin, katma değeri yüksek ve ticarileşecek fikirlerin önünü açmayı hedeflediklerini söyledi. DEÜ laboratuvarlarına olan ilginin sürekli arttığını dile getiren Rektör Hotar, özel sektör temsilcilerinin, firmaların ve girişimcilerin ilgisi ve beklentisi bizi daha fazlasını yapmamız için motive ediyor. Bu sistem sayesinde üniversitemizin teknik altyapısının daha bilinir ve sektör tarafından kullanılır olmasını arzuluyoruz. Analiz süreçlerini olabildiğince hızlı şekilde tamamlamayı ve güncel bilgilerin ulaşılabilir olmasını hedefliyoruz. Çünkü günümüzde zaman ve iş gücü kaybına hiç kimsenin tahammülü bulunmuyor. Üstelik uluslararası rekabette elinizin güçlü ve veriye dayalı olması gerekiyor. Biz de DELAB hizmetiyle bunu gerçekleştireceğiz dedi. Yükseköğretim kurumları için laboratuvarların araştırma, geliştirme ve öğretim faaliyetlerinde işin mutfağı olduğuna işaret eden Rektör Hotar, bu noktada araştırma üniversitemizin misyonu teorik bilgi kadar uygulamayı da içeriyor. Bu süreçte analizler yapmanız ve işin mutfağına girerek elinizi taşın altına sokmanız gerekiyor. Sonuçta sebep-sonuç ilişkisini uygulamalı şekilde anlatabiliyor olmanız da önem taşıyor. Dolayısıyla biz de devlet üniversitesi olan kurumumuzun modern laboratuvarlarına ve buradaki hizmetlere yatırım yapıyoruz. Bunu yaparken de altyapımızı paylaşmaya gayret gösteriyoruz. Milli ve yerli teknolojileri geliştirmek için sanayicilerimizin ve iş dünyamızın temsilcilerinin daha fazla desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz diye konuştu. Görev süreleri boyunca birçok yatırımı ve hizmeti üniversiteye kazandırdıklarını aktaran Rektör Hotar, rektörlük olarak yaklaşık otuz milyon T L yatırım bedeli bulunan Merkezi Araştırma Laboratuvarımızı açtık. Efes Meslek Yüksekokulu bünyesinde kentin en kapsamlı gıda laboratuvarı Efes Gıda Laboratuvarı'nı kentimize kazandırdık. Mühendislik Fakültesi bünyesinde ve TUSAŞ işbirliğiyle Akış Dinamiği ve Benzetimi Laboratuvarı'nı, Torbalı Meslek Yüksekokulu bünyesindeki yenilenen Biruni Laboratuvar Kompleksini, Diş Hekimliği Fakültesi bünyesinde Fantom Laboratuvarını kurduk. Hemşirelik Fakültesi'nde simülasyon laboratuvarını, temel bilimler ve klinik öncesi bilimler laboratuvarını hizmete aldık. Bu DELAB hizmetimizi de üniversite sanayi işbirliğini geliştirmekte önemli fayda sağlayacağına inanarak oluşturduk. Ülkemize hayırlı olmasını diliyoruz ifadesinde bulundu. Fen, mühendislik ve tıp alanındaki laboratuvarların zaman içerisinde DELAB'a dahil olacağı bilgisini veren DEÜ Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Murat Tanarslan ise, üniversitemizin farklı akademik birimlerinde lisans ve lisansüstü düzeyde hizmet veren, öğretim ve araştırma faaliyetlerini zenginleştiren laboratuvarlarımız bulunuyor. Bunlardan bazıları kendi alanlarında ulusal ve uluslararası akreditasyonlara da sahipler. Şu anda üniversitemiz değişik birimlerinin laboratuvarlarında bulunan ve DELAB sistemine kayıtlı yüzlerce cihaz ile farklı alanlarda çok sayıda analiz yapılma imkanı bulunmaktadır. Önümüzdeki süreçte DELAB sistemi, üniversitemizdeki tüm laboratuvarlarımızı kapsayacak şekilde genişletilerek burada görevli, bilgili ve tecrübeli arkadaşlarımız ile Ar-Ge faaliyetlerinin yanı sıra özel sektörün ihtiyaç duyduğu birçok alanda uygulama hizmetleri sunmayı arzuluyoruz ifadesinde bulundu.